Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracımız var ve bu arka frenleri kampanalı olan araçlarda yapılan bazı hatalar var. Onlardan bahsedeceğim. Şu gözüme çarptı. Adam kaynatmış ve burayı boyamış. Helal olsun. Şimdi bu araç defalarca bakıma gitmiş ve bu aracın defalarca bizim burada Antalya'da meşhur olan ustalar tarafından bakımı yapılmış. Klimasıyla alakalı falan bir sürü mevzular olmuş. Araç sahibiyle bayağı bir uzun sohbet ettik, muhabbet ettik. Fakat bu araç muayeneden de geçmiş. Şunu nedense kimse dikkate almıyor. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar balata kablosu değil. Bu görmüş olduğunuz şu A B S kablosu. Bu da fren hortumu. Aynı şekilde öbür tarafta öyle. Yani bakımda evet biz bakım yaptık diye bunun ücretini alıyoruz. Fakat müşteri değiştirmese dahi bunun patlak olduğunu neden söylemiyoruz? E çünkü biz de görmüyoruz da ondan. Biz neden görmüyoruz? E bakmıyoruz da ondan. E durum bu şekilde olunca e biz videosunu çekiyoruz. E biz videosunu çekince de meslektaşlarını kötüleyen ustalar diye adımız anılmaya başlıyor. Bizim Formen Motor Ramazan Usta'nın da dediği gibi. E ne yapalım, övelim mi şimdi biz böyle adamları? Abicim bakım yapıyoruz ve bakım ücreti yazıyoruz. Doğru mu? Doğru. O zaman o parayı hak edelim. O parayı helalinden alalım. O parayı helalinden kazanalım. Onun için ne yapıyoruz? Komple her tarafını kontrol ediyoruz. Bir araç geldiyse eğer bakıma olabilecek bütün problemlerden bahsediyoruz. Her yerini kontrol ediyoruz ki o parayı hak edelim. Devam ediyorum. Evet, model olarak yüksek model bir araç. Şu jaklarla alakalı kaç defa ben video çektim ve attım, sizler de biliyorsunuz. Yani bunlar hep bakımda yapılan hatalar. Şuna bir bakar mısınız? Bu jak neden bu şekilde biliyor musunuz? Hani biz o V D kırkla yağlıyoruz da jakları böyle tatlı alıştırıyoruz. Ondan sonra şık şık çıkartıyoruz. Tatlı bir şekilde değiştiriyoruz. İşte o şekilde yapılmadığı için. Yani V D kırk nerede? V D kırkı getir bana. elli T L'lik, kırk T L'lik bir V D kırk alıp dükkana V D kırk sıkıp o şekilde sökülmediği için bu, bakın şu şekilde yapıyoruz. Şöyle görüyoruz V D kırk. Şuraya şöyle yaptığımız zaman bu çok rahat çıkıyor meslektaş arkadaşlarım. Bunu da aynı şekilde böyle. Bunlar çok rahat çıkıyor. Şimdi bu bozulmuş nasıl olur? Bunu onarılıyor mu? Arkadaşlar bu onarılmıyor. Neden onarılmıyor? Şu hortuma siz aynı şekilde bir jack daha takamazsınız. Bu artık çöp. Ne olacak? Komple, komple yakıt tesisatı değişecek. Bu yakıt tesisatının bugünkü fiyatı şu boruların tamamının beş bine yakın. Şimdi diyeceksiniz ki ya öyle bir fiyat mı olur? Günümüzde maalesef fiyatlar böyle. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Araçları bozmuyoruz, yapıyoruz. Ama nedense ya bana hep bu şekilde denk geliyor. Hep böyle ustalar tarafından harap edilmiş araçlar denk geliyor. Ya da bilmiyorum, birileri galiba benimle şaka yapıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Öfkemi her zaman dile getireceğim. Yani böyle bakım olmaz. Bunun bir de bakın oynuyor. Arkada büyük ihtimal sekmanı mı yoktur artık, nedir bilmiyorum. Oynamaması gerekiyor. Ses yapar bu burada. Söyleyeceklerim bu kadar. Kazandığımız paraya hak edelim. Başka da bir şey söylemiyorum. Lastikte kopuk onda görüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.